Arkadaşlar, benim adım Şebnem. Bana Neşeli Şebnem derler. Gülmeyi çok seviyorum. <laughs> Sınıfta en üzücü olaylardan bile mutlu olunacak bir şeyler çıkarabildiğim ve arkadaşlarımı mutlu ettiğim için öğretmenim bu adı bana yakıştırdı. Adıma yazılmış bir tekerleme bile var. Bakın. Neşeli Şebnem'dir benim adım. Kıkır kıkır kıkırdarım. Dostlarımı çok severim. Onlara neşe veririm. Ama bugün çok üzgünüm. Geçen gün bizi köylerimizden alıp ilçedeki okula götüren servisi beklerken Fatma teyzeyi koltuk değnekleriyle zorlukla yürürken gördüm. Hemen yanına gittim ve sordum. Fatma teyze, bu halin ne? Nereye gidiyorsun böyle? Fatma teyze gülümsemeye çalışarak bana cevap verdi. Neşeli Şebnem, haftalardır dizlerim ağrıyordu. Ama biliyorsun ki tarlada işler beklemez. Ekinlerle ilgilenmem lazım. Doktora da gidemiyorum. Çünkü herhangi bir sosyal güvencem yok. İşte bu halde tarlaya gide gele artık koltuk değnekleri olmadan yürüyemez duruma geldim. Aa, Fatma teyzenin durumu gerçekten çok kötü ve ben hayatımda ilk defa bir sorunu nasıl çözeceğimi bilemiyorum. Efendim, ne dediniz? Aa, duyamadım. Ha, Kahraman Kit'i mi çağırayım? Nasıl yani? Ha, sadece gökyüzüne doğru isminin seslendirmem yeterli mi? Tamam, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neşeli Şebnem her zamanki güler yüzlü ve neşesiyle dışarı koştu ve gökyüzüne doğru seslendi. Kit! <laughs> Kahraman Kit! Kahraman Kit gökyüzündeki evinin üzerinde oturmuş rengarenk bir uçurtmayı uçurmaktaydı. Neşeli Şebnem'in sesi bir anda kulaklarına ulaştı. Hızla evine girdi ve bilgisayarından gelen sesin yerini öğrendi. Uçurtma uçurma işini başka bir zamana erteleyerek yeni bir göreve doğru heyecanla fırladı.
Savulun, kahraman Kit geliyor.
Kit Neşeli Şebnem'e ulaştı. Şebnem ona sorununu telaşla anlattı. Kahraman Kit Neşeli Şebnem'i dinledi ve şunları söyledi.
Durumunu anladım. Sorununun çözümü çok basit. Genel sağlık sigortasıyla artık tüm vatandaşlarımız sosyal güvenliğin kapsamının altında. Yapılması gereken tek şey Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na başvuru yapmak. Ancak senin ismine yakışır şekilde tekrar neşelenmen için hemen düğmeme basıyorum. Sana Süpersonik SGK 01 bilgisayarımdan Fatma teyzenin bu başvuruyu nasıl yapacağını göstereceğim. Bak, gördüğün gibi yapılacak işlem çok kolay. Başvurusu sonunda Fatma teyze gelirine göre ya da çok az miktarda aylık prim ödeyerek ya da hiç ödemeyerek sosyal güvenlik kaydına sahip olacak.
Neşeli Şebnem çok mutludur. Kahraman Kit'in yanağına kocaman bir öpücük kondurur. Yaşasın, yaşasın. <laughs> Artık Fatma teyze de sosyal güvence altında. Bu güvence sayesinde kendine daha iyi bakabilecek. O artık benim için gülümseyebilecek. Hemen ona haber vermeliyim. Kit Neşeli Şebnem'i durdurur.
Dur bakalım Neşeli Şebnem. Bu duyarlı davranışınla artık sen de sosyal güvenlik kahramanı olmayı hak ettin. Sana büyük bir zevkle rozetini takıyorum. Aramıza hoş geldin. Unutmayın, sosyal güvenliğiniz için Kahraman Kit her an yanınızda.
Kit görevini yapmış olmanın gururu ve rahatlığıyla göklerdeki evine doğru gitti.
Artık uçurtma uçurmaya kaldığı
yerden devam edebilecekti. Neşeli Şebnem biz arkadaşlarına seslendi. Tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Sorunumu çözmek için Kahraman Kit'e seslenmemi iyi ki söylediniz. Ben de artık sizler gibi bir sosyal güvenlik kahramanı olarak sosyal güvenliğin ve kayıtlı istihdamın önemini bilmeyenlere yardım edeceğim. Onlara bu konunun çok önemli olduğunu anlatacağım ve hiç unutmayacağım.